Dostlar merhabalar. Merko Gıda, Frigo Gıda şirketini satın aldı. E, hikaye bölümünü geçtikten sonra neler yapmışlar, ne kadarlık bir lotu satın almış, onlara e, bakacağız. on dokuz sıfır bir iki bin yirmi bir tarihinde alınan bu e, kamu aydınlatma platformunda e, sunulmuş. E, bu çerçevede Frigo Park Gıda Maddeleri Sanayi ve Ticaret A Ş'nin Yönetim Kurulu Başkanı Ali Haydar Güçlü'nün sahip olduğu iki milyon yedi yüz yetmiş beş bin adet payın üç nokta sekiz Amerikan doları e, fiyattan, yani sekiz nokta beş yüz kırk yedi e, dolardan toplam bedelle nakden satın alınmasına, satın alma bedelinin e, dört milyon dolar kısmı için banka yatırım kredisi, iki buçuk e, milyon e, dolar kısmının da yönetim kurulu başkanı yabancı bir vatandaş Alistair Baran Brake diye e, şirketimize vereceği borç ve kalan olarak da e, iki milyon kırk yedi bin dolarlık e, kısmının da öz kaynaklarımızdan karşılanarak ödenmesine karar verilmiştir diye bir kaba veri var arkadaşlar. E, Baya bir uzun bir video. E, genel olarak ben şu şekilde sizlere paylaşmış olayım. E, Peki e, Frigo Gıda ne iş yapıyordu? E, Bursa'da bulunuyor bu e, işletme. yirmi bin metrekare büyüklüğünde üretim tesisinde e, baştan e, narenciye konservesi olmak üzere doldurulmuş gıda, e, me- meyve suyu, sebze, e, konserve üretimi yaparak bu üretimin yüzde doksan yedisini A B ülkelerine ihraç etmekte. iki bin yirmi yılının yüz yedi milyon T L hasılat, otuz bir milyon e, FAVÖK ve yirmi üç milyon T L vergi ödemesi karla kapatmış. Sektörün lider firmalarından bir tanesiymiş. Bu satın almakla A B ülkelerinde önemli bir satış ağına sahip olan Frigo, e, Pak Gıda ile birlikte e, ihracata dayalı e, gelirlerimizi büyütmeyi planlıyoruz gibi bir e, yazı yazmışlar, bilgi vermişler arkadaşlar. Bu doğrultuda bir Merko Gıda grup şirketi olarak e, Frigo e, Pak Gıda'nın yurt dışındaki tüm satış noktasına Merko markası ile ürünlerimizin pazarlanması için gerekli hazırlıklara başladık demişler vatandaşlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, sonuç olarak bundan sadece altı ay e, önce T T K üç yüz yetmiş altı e, bildirimi yapan şirketin e, bütün toplam piyasa değeri otuz dört milyon yüz seksen sekiz bin Amerikan dolar karşılığında iki yüz yetmiş üç milyon T L olan Frigo Park Gıda'yı grup şirketi olarak iştirak haline gelmiştir. Kararlı büyümesine devam ettiği ve edeceğinde açıkça ortaya koymuştur diye e, bilgi verdi arkadaşlar. Haberiniz olsun.
E, Merko'ya da e, Frigo'ya da hayırlı olsun dileyelim. E, çok güzel yapmışlar. E, en azından Avrupa'ya ihraç edilen bir e, konservelerimiz var diyebiliriz. E, hayırlı olsun dileyelim arkadaşlar. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve izlemiş olduğunuz videolarda kanalıma destek için beğenmeyi unutmayınız.